Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere, bugünkü videomda sizlere internetten nasıl sipariş verilir onu göstereceğim. Pardon, yanlış bir şey çıktı. Hemen kapatayım ben bunu. Evet, internetten nasıl sipariş verilir onu göstereceğim arkadaşlar. Yalnız ben size kendi sipariş verdiğim siteyi göstereceğim. Tabi siz isterseniz başka sitelerden de verebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, kırtasiye paketi diye bir site göstereyim. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve hafif turunculu bir site karşınıza çıkıyor. Yani sitede en çok görünen renk turuncu. Ondan dedim. Yalnız benim internetim biraz yavaş olduğu için kolay çekmeyebilir. Ama beklersek tabii ki de açılacak. Arkadaşlar galiba açılması uzun sürecek demiştim ama hemen açıldı. Ama yalnız bir sorun çıkmış. Ne bu? Evet arkadaşlar, dediğim gibi site uzun sürede açılabilir. Şimdi ben bunu açıp geleyim. Evet, siteyi açtım gördüğünüz gibi. Böyle bir site. Hemen sipariş vermek istediğimiz ürüne tıklayalım. Yalnız ben sipariş, siparişimi vermeyeceğim. Çünkü ben zaten dün vermiştim siparişimi. Bugün kargoyla getirecekler. Gördüğünüz gibi şu zıp zıplama tutkalına tıklıyorum. Yine sorun çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar galiba yapamayacağız ama bu sorun gerçekten beni çok sinirlendirdi. Şu sepete ekle yazısına basmıyor. Hatta biraz daha deneyeyim. Evet, basmıyor ama ben nasıl sipariş verdim onu anlamadım. O zamanlar basıyordu tabii. Hayır, şimdi basmıyor. Neyse, o zaman ben size bu siteden sonra çıkacak adımları söyleyeyim.
Bu siteden sonra arkadaşlar e-mailinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Yani e-postanızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Tabii ben şifremi iyi hatırlayamadığım için üyeliksiz devam et butonuna tıkladım ve bir tek e-postamı yazdım arkadaşlar. Ve da adres bilgilerinde sizden isteyen istenilen her şeyi yazıyorsunuz. Sonra devam ete tıklıyoruz. Devam etten sonra gelecek adım son adım arkadaşlar. Üçüncü adım. Orada da sadece bir tane bir şey istiyor bizden. Orada ödeme türünü seçmemizi. Mesela ben bildiklerimi söyleyeyim. Kredi kartıyla var, havale var, kapıda ödeme nakit var ve kapıda ödeme kredi kartı var arkadaşlar bildiğim. <laughs> Bir de banka kartıyla ödeme var. İşte onlar çıkıyor arkadaşlar. Size en uygun olanı seçiyorsunuz ve altında siparişi tamamla butonu basın olacak. Ona tıklıyorsunuz ve siparişiniz gerçekten tamamlanıyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.